Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Scratch eğitimine başlıyoruz. Scratch 2003 yılında MIT Üniversitesi tarafından geliştirilmiş bir kodlama aracıdır. Scratch'a nasıl erişim sağlarım? Arama butonuna Scratch MIT Edu yazdığımda Scratch'ın web sitesi karşımıza gelecektir ve bu şekilde Scratch'a erişim sağlayabilirim. Gördüğünüz alanda çeşitli bireylerin yapmış olduğu çalışmalar var. İstersek bunlara erişim sağlayabilir ve geliştirme işlemlerini yapabiliriz arkadaşlar. Eğer bilgisayarıma Scratch indirmek istiyorsam böyle bir ortamda var. Destek kısmından indir butonuna tıklıyorum ve burada istediğim işletim sistemine uygun olarak karşımıza indirme işlemleri gerçekleştireceğimiz alan çıkıyor. Buradan direkt indir diyerek Windows işletim sistemine indirme işlemini gerçekleştirebiliriz. Ben de var, o yüzden iptal ediyorum arkadaşlar ve devam ediyorum. Eğer ben herhangi bir bilgisayara indirme işlemi yapmadan Scratch'e erişim sağlamak istiyorsam da dediğim gibi bu web sitesinden oluştur kısmına tıklayarak Scratch'ı oluşturmaya başlayabilirim. Scratch'a kayıt olmak için ise Scratch ana sayfasında Scratch'a katıl seçeneğini tıklayarak burada istenen bilgileri girerek erişim sağlayabilirim. Şimdi sizlerle Scratch'ın basit bir tanımını yapacağız ve küçük bir animasyon işlemini gerçekleştireceğiz. Oluştur kısmına tıklıyorum. Burada Scratch'ın kısa, kısa bir tanıtımı var arkadaşlar. O yüzden bunu geçiyorum. Sizler isterseniz izleyebilirsiniz. Scratch ilk açıldığında İngilizce olarak karşımıza çıkabilir. Bunun için endişelenmeyin. Türkçe desteği de var. Sol üst tarafta bulunan dünya işaretine tıklayarak istediğim dili seçebiliyorum. Şimdi kısa bir tanıtım yapalım. Scratch ilk olarak karşımıza bu şekilde bir arayüzle çıkıyor ve Scratch'ta bir kedi karakteri bulunuyor. Bu kedi dediğim şey kukla olarak geçer arkadaşlar. Kodlama dilinde, blok temelli kodlama dili olan Scratch'ta bu kukla olarak geçiyor. İstersen bu kuklayı silebilirim ya da farklı kuklalar ekleyebilirim. Bu işarete tıklayarak istediğim kuklayı seçebilirim. Mesela arama işaretine tıkladım ve herhangi bir karakteri buraya ekledim. Eklediğim alan ise, bu eklenen kısım ise benim sahnem olarak geçiyor. Bu sahneme de bir dekor ekleyebilirim. Bu dekor içinde bakın resim, sağ tarafta bulunan resim seçeneğine tıklıyorum ve arama işaretine tıklıyorum. İstersen buradan herhangi bir dekor seçebilirim. Ya da arkadaşlar bakın fırça işareti var. Buradan da çizim yapabilirim. Kendi dekorumu kendim oluşturabilir ya da kendi kuklamı kendim oluşturabilirim. Peki sol tarafta neler bulunuyor? Sol tarafta ise kod blokları bulunuyor arkadaşlar. Burada bakın hareket kod bloğu, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, operatör, değişkenler gibi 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 kod blokları bulunuyor. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz.
Şimdi hareket dediğim şey karakterimin hareket etmesi için geçerlidir. Peki arkadaşlar, ben şu an iki tane kukla var. Hangisini hareket ettireceğim? Mesela hangisine 10 adım git ifadesini verdim şu an. Bunu nereden bilebilirim? Bakın hem şu alanda gördüğünüz balon işareti olduğundan dolayı balona yazdığımı, hem de bakın şu alanda şu an balon ifadesi kuklası seçili. O yüzden balon içerisine yazdığımı unutmayın. Geçelim, bunu çekelim. Ben kuklayı silmek istiyorsam bakın burada çöp kutusu işareti var. Hemen tıklıyorum ve kuklamı ne yapıyorum? Silme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Şimdi arkadaşlar ilk animasyonumuzu, ilk kodlamamızı gerçekleştirelim. Ne yapalım mesela? Kedimiz ortada dururken tıklandığında ne olsun? Dört bir tarafını dolansın sahnenin. Sahnenin dört bir köşesini dolansın istiyorum. Ne yapabilirim o zaman? Bakın burada X ve Y koordinatları var. X ve Y koordinatlarını düzenleyerek ilk olarak 0'a 0 noktasına gelmesini istiyorum. Koordinatımı 0 ve 0'a belirliyorum arkadaşlar. X'im 0, Y'm 0 olsun. Şimdi bunu bakın hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi koordinatlar değişiyor. X ve Y değişiyor. O yüzden sabit tutmam gerekiyor. Geliyorum burada. Kodlama işlemini yapacağımda illa bir olay olması lazım. İlla bir olayla başlayacak. O zaman bakın adı üstünde olaylar kod bloğuna geliyorum. Olaylar kod bloğundan istediğim başlangıcı seçebilirim ama ben şu an yeşil bayrağa tıklandığında olaylarım gerçekleşsin istiyorum. O yüzden bu kodu seçtim ve sürükledim bıraktım. Şimdi geldim buraya. Diyorum ki 0'a 0'a gelsin kedi. İlk tıklandığında 0'a 0'a gelsin. Tamam, hemen 0'a 0 yazalım buraya. Yazdım. Bakın gördünüz mü? Kedim 0'a 0 noktasına geldi. Peki ne yaptı? Hareket etti. O zaman hareketler kod bloğuna gideceğim demek ki. Bak geldim. Hareket kod bloğuna tıkladım. X0, Y0 konumuna git diye bir kod bloğum var. Onu aldım, buraya getirdim. Tekrar edelim. Dedim ki 4 köşeyi dolansın. O zaman ilk köşem sol alt köşe olsun. Kedim şuraya gelsin. Bakalım şimdi bunun X ve Y'si kaçmış? Eksi 191, eksi 133'müş. Belli bir sürede gelsin istiyorum. Hani anında gelmesin. Mesela şurada hemen anında gidiyor ya, bak gitti. Ama ben ne olsun istiyorum? Belli bir sürede gitsin ki ben bunun yürüyüşünü göreyim. Nasıl gidiyor? Hızını bir bileyim. Onun için de arkadaşlar bakın burada bir saniyede şu konuma git ifadesi var. Bir saniyede belirlediğim konuma git ifadesi. Onu seçtim. Sonra geldim tekrar dedim ki sağ alt köşeye gitsin kedim. Bakın geldim. Gördünüz mü? X ve Y'min değerleri değişti. Şimdi geliyorum bakalım X ve Y değerlerimi burada da değişmiş mi? Bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da belirlediğim şeyler, sayılar burada belirlediğim sayılara eşit. Bunlar tamamen otomatik olarak yapılıyor. Bak getiriyorum buraya, getirdim.
Şimdi gelelim bir saniyedeki konumumuza. Belirlediğim konuma geldi. Tekrar değiştiriyorum arkadaşlar. Buraya getirdim kedimi. Kod bloğuma geldim. Bakın bu noktaya geldi. Sonra diyorum ki tüm bu işlemler tamamlandığında tekrar x0 ve y0 konumuna gitsin. Ve bunu da 2 saniyede gerçekleştirsin. Hemen geliyorum buraya. Ne dedim? 2 saniyede 0'a 0 konumuna git. Şimdi ne olacak? 0'a 0 konumuna gidecek 2 saniyede. Şimdi arkadaşlar tüm kodlarımı yazdım. Bakalım nasıl çalışıyor. Çalışmasını kontrol etmek için yeşil tuşa basıyorum. Bakın animasyonum gerçekleşmeye başladı. Hayırlı uğurlu olsun. İlk animasyonunuzu yazdın. Aferin, tebrik ederim. Bu gördüğünüz işlem sayesinde ne oluyor? Bakın şu an durdurma işaretine tıkladığımda da animasyonum duruyor. Tekrar başladığımda sıfırdan başlıyor. Bakın durduruyorum. Tekrar başlatıyorum. Evet, peki bunu yön tuşlarıyla da yapabilir miyiz? Yani yön tuşlarıyla da kedimizi hareket ettirebilir miyiz klavyedeki yön tuşlarıyla? Evet, bunu da yapabiliriz. Bir sonraki videomuzda da onu anlatıyorum. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın kodlayangiller.